Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kupa kasıyoruz. Şu an kupam 6928. 7000 deneyeceğiz bu hesapta. Evet, ilk rakibi buldu. 6939 kupadan rakibin kupası bizden yüksek. Şöyle mezar taşını atalım. X yayı. Elimize de alev topu gelmedi. Şimdi burada bir balon ittirme yapacağım. Evet, yakına bir Tesla attı. Alevi de atacaktır. Evet, oradaki bir tane okçunun ölmemesi bayağı sıkıntı oldu. Korumayı boşa attık diyebiliriz. Hem X'e kurup hem bizi nasıl savundu onu hala anlamadım. Belki minyon atmama gerek olmayabilirdi orada. Bu kuleye çok fazla hasar yemeden eğer rakibin kulesini alabilirsek hala kazanma şansımız olabilir. Ters kuleleri almış olacağız. Hem X'in hem Tesla'sını çıkardı. Bir avantajımız olabilir ama 2x'e gireceğiz. Hemen okçuya bir alev atalım. Güzel. Tekrar alev topunu atıyorum. Rakip de alev topunu attı. Önden bir tazı. Balon atacağız mecbur. Alevi de attım artık. Evet, kuleyi aldık.
Yani cidden zor oldu ama kuleyi aldık. Şimdi çok dikkatli oynamamız lazım. Şövalyeye de bir koruma atalım. Alevi bekletiyorum. Tesla ile beraber vurabilirsem. Bu şekilde bir deneyeceğim. Şöyle bir cehennem ejderi. Balonu da atıyorum alev topunu çıkardığı için. Ortadan bir koruma. Çok iyi. Şuraya bir çarpma. Oradaki okçular ölsün. Tekrar bir mezar taşı atacağım. Tomruğunu çıkardığı için. Oradaki cehennem ejderi orayı alır zaten. Gayet iyi. Maçı iyi çevirdik. Alev atacaktır. Bravo. Evet, ilk maçı güzel bir şekilde kazandık. Rakip her ne kadar anti olsa da kuleyi aldıktan sonra yapacağı pek bir şey yoktu. Evet, kupamız şu an 6958. Sıralamada bu şekilde devam. İki maça 7000. Evet, diğer bir rakibi de buldu. Çinli bir arkadaş. Eğer kart atmazsa bekleyeceğim. 2x'e daha avantajlı oluyor deste. Evet, sanırsam kart atmayacak ama belli olmaz. Bazen biraz bekleyip kart atabiliyorlar. Ne destesi olabilir? Oduncu balon olabilir. Beklediğine göre golem olabilir. Belki tazı olabilir. Son ihtimal mezarlık dondurma olabilir ya da klasik mezarlık.
Evet, bekleyip göreceğiz. Mezar taşıyla başlayabiliriz aslında. 2x'e girince ya da tazıyla da başlayabiliriz. Tazıyla başlayalım. Eğer oduncu balonsa mezar taşını savunmada kullanırız. Evet, 2x'e giriyoruz. Şöyle köşeden bir tazıyla başlayacağım. Evet, aynı anda kartları koyduk. Dev goblinmiş. Mezar taşını atmadığım iyi oldu. Arkasına bir cehennem ejderi. Bir mezar taşı, elektro büyücüsü var zaten diye düşünüyorum. Deprem mi? Evet, değişik bir çarpma attı orada. Diğer tazı atıyorum. Kraliçe öleceğim mi? Tamam. Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Neyse ki alev topunu daha atmamıştım. Tam çarpmaya da gerek yok. Bravo. Yani 2x'e kadar beklemem sebepleri bu arkadaşlar. Ben bu adamı 1x'e yenemem. İşte kraliçe atacak, çok birliği atıp çok birliğini aynı alacak falan. Hele ki deprem de varmış. Yani mezar taşına deprem atsa savunamazdık bir x'te. İksir dönmezdi, yetmezdi cehennem ejderi atmaya. Evet, şu an kupamız 6987 oldu. Top 7K'ya kadar yükseldik. Evet, rakibin desteği şöyle bir baktım da bayağı bir ilginç. 7200 kupadan düşmüş. O zaman son maça geçelim. Evet, Türk adında Atatürk TC'den bir arkadaş geldi. Maçı salamıyoruz çünkü 12 levelim zaten, arkadaşta hiç salmaya niyeti yok. Hemen tazıya atmayacağım. Pekka destesin bir emin olmam lazım. Arkadan bir koruma. Alev topunu tutuyorum köprüye bir büyülü okçu atarsa diye. Evet, köprüye bir büyülü okçu da geldi. Şimdi hayalet atabilir.
Şu an bayağı bir savunmatik oynuyorum. Aslında tazı atabilirdim. Çünkü buraya alev gelebilir. Evet, bazen tazı atmak gerekebiliyor. Ama 12 level olmasam rahat bir savunabilirdim. 12 level olunca savunmak da zor oluyor. Hayalet yerine Kara Prens varmış. İyi ya da kötü bilmiyorum artık. Tazıyı buradan atacağım. Normalde buradan atacaktım. Elektro büyücüyü çıkarınca buradan atmaya karar verdim. Arkaya bir cehennem ejderi. Çarpmasını atmasını bekliyorum. Evet, vurmaması bizim için mükemmel oldu. Elektro büyücüyü öldürmekte zorlanabilirdim. Şu an elimde alev yok. O biraz sıkıntı. Evet, şu an her şey gayet iyi bir şekilde gidiyor derken diğer elektro büyücümü. İşte bu kötü oldu. Köprüde kalması. Hemen köşeden bir balon atalım. Büyülü okçu, alev topu. Evet, GG. Alev gelebilir. Ve 7000. Evet, şöyle kupaları da alalım. 7018 gayet iyi. Son maçtan da iyi bir kupa aldık. Sıralama da bu şekilde. 6900 doğuyor. 7100'e kadar çıkmış. Yerelden bakalım şu an kaçıncıyız? Evet, yüklenirse bakacağım. Hadi.
Herhalde şu an 83. 151 küsür sıra atlamışız. İyi bir kupa kastık. Gayet iyi oldu. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.